Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü çekimimizin, klibimizin adı Bir İsteğim Var. Öncelikle Yunus Arda yüz Müzik YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olurum, çok mutlu olurum. Şimdiden keyifli, iyi dinlemeler. Bir isteğim var, bana biraz huzur verin. Katlanamıyorum, anlatamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, yalnız bırakın beni, kendimi duyamıyorum, konuşamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, bana biraz huzur verin. Katlanamıyorum, anlatamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, yalnız bırakın beni, kendimi duyamıyorum, konuşamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, bana biraz huzur verin. Kendimi duyamıyorum, anlatamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, yalnız bırakın beni, kendimi duyamıyorum, konuşamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, bana biraz huzur verin. Kendimi duyamıyorum, anlatamıyorum hiç kimseye. Bir isteğim var, yalnız bırakın beni, kendimi duyamıyorum, konuşamıyorum hiç kimseye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda, klibimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.